Gümrüklerde herhangi bir sıkıntı olmadı. Röszke kapısı.
Arabamı delik deşik ettiler. Tek tek her tarafını aradılar.
Sofya'ya doğru giden yol da böyle.
Evet arkadaşlar, şu an Macaristan'dayız. Ee, gördüğünüz gibi bize transit geçiş kartı verdiler. Macaristan'da durmak, yani kalmak yasak. Transit geçeceğiz. Bayağı da bir yorulduk. Sırbistan'da bir yer bulmaya çalışacağız. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yollar sakin ama çok yol yapımı var Almanya'da. Dikkat edin. Görüşürüz.
Arkadaşlar Hollanda'dan çıktım. Gemiden daha yeni indim. Hiçbir sıkıntı yok. Bir şey sormuyorlar. Şu anda istikamet Nürnberg'e doğru gidiyorum. Herkesin yolu açık olsun.
Şu anda Kapıkule'deyim. Türkiye kapısından giriyorum şu anda. İstikamet İngiltere inşallah. Araç düşümünü yapıyor musunuz? Ha, teşekkürler. Teşekkürler. Evet, Türkiye kapısından çıkış yaptık.
Teşekkürler. Sınır mı oluyor ya? Morning.
Taksa otuz üç, otuz üç Türk parası.
otuz üç Türk parası. Tamam, bir saniye. Teşekkürler. Kapılar bomboş. Kimse yok.
Morning.
Car paper and your driving license.
Car paper and driving license.
Можеш да ги оставиш, чакай колата. You need your insurance, the green card.
Insurance. Yes, I have somewhere. Thank you very much.
Bagajı.
Yes.
Arkaç.
Yes.
Merhaba. Kaç kişi?
Merhaba, günaydın. Bir kişi.
Üç.
Bir bir.
Sigara var mı?
Sigara var.
Abi git orada indir bagaj.
Nerede? Şurada.
Сложиш на седалката цигара. Не бе. Дойде на седалката ще ги сложа.
Türkiye'den yola çıkacak arkadaşlar. Ben Bulgaristan sınırından geçtim. Herhangi bir şekilde P C R testi falan istemiyorlar. Bulgar sınır kapısında herhangi bir şekilde P C R testi istenmiyor. Ama arabaları didik didik arıyorlar, haberiniz olsun.
Şu anda Röszke sınır kapısındayız. Gördüğünüz üzere her taraf bomboş. Sadece önümüzde iki araç var. Arka tarafımız da bomboş. Dün saat öğleden sonra üç gibi yola çıktık. Şu anda Röszke sınır kapısındayız. Saat yediye üç geçiyor sabah. E, şu ana kadar herhangi bir şey soran olmadı ülke sınırlarında. E, yolda olanlara hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Arkadaşlar, ben Türkiye'den yola çıktım. İngiltere'ye devam ediyorum.
İlk Türkiye çıkışında Kapıkule'de herhangi bir kimse herhangi bir şekilde P C R testi falan soran olmadı. Hiç kimse herhangi bir P C R testiyle ilgili bir şey sormadı. Bulgaristan'a girerken arabamı delik deşik ettiler. Tek tek her tarafını aradılar. Bir kırk beş dakika bir saat oyalandım orada. Bulgaristan'dan Sırbistan gümrüğüne gelene kadar yollar tamamen açık. Trafik güzel. Hava güneşli, sıcak. Sırp gümrüğüne gir-, girmeden önce Bulgar kapısından çıkarken arabamı tekrar aradılar. İlk defa başıma geliyor. Bulgaristan'ı terk ederken arabayı yine aradılar. Ama Sırbistan'a girerken arabaya arama yapılmadı. Şu anda Sırbistan'dayım. Gümrükteyim. Hala yeni çıktım. Hiçbir şeye bakmadılar. Pasaporta mühür dahi vurmadılar. Ne oldu bilmiyorum ama şu anda Sırbistan'dayım.
Ee, herkese tekrardan hayırlı yolculuklar. Şu anda Bulgaristan'a girdik. Sofya'ya doğru giden yolda böyle İnşaat çalışmaları var. Bilginiz olsun.
Evet. Sevgili gurbetçi kardeşlerim, dün Almanya Wuppertal'dan saat iki gibi çıktık. Ee, şu anda Bulgaristan'dayız. Bulgaristan'a girdik. Ee, yolculuğumuz çok güzel geçti. Gümrüklerde herhangi bir sıkıntı olmadı. Röske kapısı yaklaşık on beş dakika, e, Kalotina on dakika, fazla gurbetçi yok. Yollarda büyük sorunlar yok. Yani yol yapımı, yol çalışması şu ana kadar yok. Ee, herhangi bir sıkıntı, problem de yoktur çok şükür. Ee, yine de bazı tavsiyelerimiz var tabii ki. Yola çıkmadan önce e, ön beyanlarınızı yaptırmayı kesinlikle unutmayın. Türkiye'ye giriş için ön beyan şartı var. Bunu yaptırmanız gerekiyor. Bir de tabii ki korona testi yaptırmanız gerekiyor. Ee, şimdilik bu kadar. İnşallah Türkiye'den, Kapıkule'den de kısa bir görüntü yapacağız kısmet olursa. Ee, hayırlı günleriniz olsun. Görüşmek üzere.
Cümleten selamünaleyküm. Ee, Avusturya'ya girdik. Hiçbir sorun yaşamadım. Yollar boş sayılır. Avusturya'ya girdikten sonra Macaristan istikametine gidecek olanlar otuz beşinci kilometrede Oberbank var. O çıkıştan çıksın. Sola dönsün. Tekrar sağa. iki yüz metre sonra sağ tarafta benzinci var. Bu çevrenin en uygun benzincisi orasıdır. Ee, Slovenya tarafına gidecek olanlar için de Hallein'den çıkacaksınız. Hallein'den çıkacaksınız. Sağa döneceğiniz. Aşağı yukarı üç yüz metre sonra sol tarafta e, jet benzinci var. Oradan alabilirsiniz. Orası da çok uygun benzincidir. Herkese hayırlı yolculuklar. Macar sınırına geçtik. Hiç kimse bir şey sormadı. Arabaya bir şey de yapıştırmadılar. Hepinize hayırlı yolculuklar.
Şimdi Avusturya'dayız. Viyana'ya doğru yolumuza devam ediyoruz. Yollar temiz arkadaşlar. Ben direkt Avusturya sınırında hem Macaristan hem Avusturya için vinyet aldım. Ee, Avusturya'ya on günlük, Macaristan'a bir aylık verdiler. Bilginiz olsun. Zaten Sırp istemiyor. Orada otoban parası ödüyorsunuz. Yolda olanlara hayırlı yolculuklar. Dikkatli olun arkadaşlar. Yorulunca çekin uyuyun. Acelemiz yok. Sağlıklı bir şekilde hiçbirimiz kazasız belasız İnşallah hep birlikte evlerimize varalım. Herkese kolay gelsin.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Ee, Macar'ı çıktık, Sırp'a girdik. Hiçbir sorun yaşamadık. P C R test falan sorulmadı. Ee, araçlarımız aranmadı. on beş dakika kadar bekledik. Ee, şimdi benzincide yatacağız. Hepinize hayırlı yolculuklar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi daha yeni Macaristan'a girdik. Yollar temiz. Macaristan sınırında herhangi bir kontrol olmadı. Ne sordular ne bir şey. Sadece bir kulübenin içinde bir kişi vardı. O da geçin dedi. Yollar temiz çok şükür. Her şey yolunda. Biz de devam ediyoruz. İnşallah bir dahaki sınır kapısında görüşmek üzere. Yoldakilere herkese selamlar. Yolunuz açık olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar, şu anda Macaristan'a girdik. Yalnız bir saatten beri sürekli yağmur yağıyor. Ee, yollar çok kötü. Giren arkadaşların dikkat etmesi gerekiyor. Hatta şu anda Sırbistan'a giden yolda çok kötü bir kaza var. Ee, dehşet bir kaza. Yağmur çok kötü yağıyor. Bütün arkadaşların dikkat etmesini istiyorum. Herkese hayırlı yolculuklar.
Cümleten selamünaleyküm. Sırbistan'a geldik. Macar gümrüğüne çıkmak üzereyiz. Fazla araba yok. Çok yağmur vardı. Herkese hayırlı yolculuklar. Hepinize günaydın arkadaşlar. Ee, Macar'ı çıktık, Sırp'a girdik. Hiçbir sorun yaşamadık. P C R test falan sorulmadı. Ee, araçlarımız aranmadı. on beş dakika kadar bekledik. Ee, şimdi benzincide yatacağız. Hepinize hayırlı yolculuklar. Cümleten selamun aleyküm. İsmim Fahrettin Özcan. Ee, Stuttgart'tan çıktım yola. Şu anda saat bir buçuk Bulgaristan'a girdik. Ee, bu alan komple inşaat halinde de hala. Gümrükte P C R test falan sormadılar. Arama da yapmadılar. Fazla araba yoktu. Rahat geçtik yani. Herkese hayırlı yolculuklar. Evet. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Sağ salim vatanımıza geldik. Dün saat üçte çıkmıştım. Bugün saat yani ayın yirmi, yirmi sıfır beş saat yedi buçuk. Vatanımıza geldik çok şükür. Buradan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yolculuk yapanlara hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah'a emanet olun.